Evet, hemen başlayalım. Merhaba günaydınlık dostlar. Bugün 8 Mart 2020 günlerden pazar. Saatimiz Türkiye'de 21.12'yi gösteriyor. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan 23 derecenin 514. yayınına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yayınımızın başında öncelikle Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum. Üreten, hayatımıza anlam katan, dünyayı şekillendiren, yaratan o ellere hepsine yürekten saygılarımı, sevgilerimi sunmak istiyorum. Tabii ki bültenimize, haberlerimize başlamadan önce üzücü bir haber. Yeryüzünde görülmemiş bir hukuk skandalı diyorum. Aslında biz bu ülkenin makus kaderidir aslında sürekli gazetecilerin tutuklanması ama bugün Murat Ağırel'le birlikte Yeni Yaşam Gazetesi'nden iki arkadaşımız daha tutuklandı. Üç gazeteci daha tutuklandı. Ama tutuklandı mı dersiniz? Aynı kararda hem tutuklama, hem ev hapsi, hem adli kontrol, yani imza karşılığı serbest bırakma var. Yani üçü bir arada bir karar ve teorik olarak yeryüzünde hiçbir insan üçünü birden gerçekleştiremez. Ya cezaevindedir, ev hapsindeyse imza yasağa dermiş olur. Serbestse cezaevinde neden? Bu keşmekeş, bu utanmazlık, bu artık skandal yargı kararına imza atanlar bir gün bir gün hesap verecek. Bundan da zerre şüphem yok. O bir günü hep birlikte kuracağız. O bir günü hep birlikte iple çekeceğiz dostlar. Bunu baştan yayınımızın başında söylemek istiyorum. Evet, iktidarın son umutları, son kozları ne acaba? Aslında iktidar son bir yıldır, tam da geçtiğimiz yıl Mart ayında su yüzüne vuran o çökme, o çözülme süreci yerel seçimlerle birlikte somutlaşmış, 23 Haziran'da tescillenmiş, arkasından peyderpey istifalar, Eylül ayında zirveye vuran istifalar, diplomatik anlamda Amerika Birleşik Devletleri ile, Avrupa Birliği ile hem de Rusya ile üçünü bir arada idare etmeye çalışıp idare edemeyip üçünü de elini yüzüne bulaştırmalar bugün iktidarı büyük bir çıkmaza soktu. Ve bu keza kendi bünyesinden çıkmış bir parti, Gelecek Partisi ve yine çıkmakta olan bu hafta açıklanacak çarşamba günü bir terslik olmazsa Deva Partisi, Demokrasi ve Adalet Partisi daha doğrusu, bakalım ne gibi etkiler yaratacak. Ama biz burada iktidarın son kozları derken aslında bugün Sayın Erdoğan açıklamalarının iz düşümlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Keza malumunuz Avrupa Birliği'ne biz 27 Şubat gecesi mülteci kozunu masaya koyduk. Aslında son kozumuzdu bu koz Avrupa Birliği'ne. Bir tehdit, bir şantaj kozuydu. Sınır kapılarında güvenlik noktalarını kapattık. Daha doğrusu güvenlik noktalarını kaldırdık.
Güvenliksiz bir şekilde sınırlarımızdan çok rahat bir şekilde Yunanistan'a mülteci, göçmen, geçici sığınmacı, hangi statüde kaçak insanların geçmesine bir nevi göz yumduk. Gerekçe neydi? İdlib harekatı, İdlib'de yaşadığımız olaylar, şehitler ve bu yüzden biz mülteci kozunu masaya koyarak Avrupa Birliği'ne İdlib meselesinde de, ekonomik sorumluluklarımız meselesinde de elini taşın altına koymak için bir tavır geliştirdik. Ama Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkimiz aslında çok da sağlam değil. Hani son dönem bir bahar ayı yaşanıyor. Bir NATO'cu konsept artık diplomaside ve TSK içerisinde nüfus bulduğu kesin. Ama hala ABD için hassas olan S-400 meselesi, yani Rusya'dan alacağımız, henüz almadığımız ama alacağımız. Gerçi Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya dönüşü hangarlarımızda dedi füzeler ama herhangi bir şekilde Rus Savunma Bakanlığı'ndan veya ithalatçı firma, daha doğrusu ithalatçı demeyeyim de ihraç eden firma Rusya adına açıklamada yapmadı. Bilmiyoruz nasıl olacak ama Nisan ayında aktif olması gerekiyor. Tabii bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri seçimleri var. Bunu bu şekilde bir korelasyon yaptığımızda ortada çok da ABD ile ilişkilerimizin çok iyi gittiği söylenemez ama hiç kuşkusuz peşinden söyleyelim 2018 pozisyonundan daha iyiyiz. 2018 Ağustos'unda neredeyse şer üçgenindeki ülkeler halinde birisini ilan edilecektik. Trump her 15 dakikada bir Türkiye ile ilgili tweetler attığı ortada. Rusya, şimdilik Rusya ile bir sorunumuz yokmuş gibi görülüyor. Geçici bir süre aslında. Malum 5 Mart'ta Sayın Erdoğan'la Putin 5 saat 40 dakika, 340 dakikalık bir görüşme gerçekleşti heyetler arasında. Bir ateşkes imzalandı diyoruz ama terminolojik olarak bu kelime de yanlış. Ateşkes, bir devletle imzalıyorsanız o devletle savaşıyor olmanız gerek. Türkiye Rusya ile herhangi bir savaşı yok sahada. Hani fiili olarak aslında var. Sonuçta Rusya Federasyonu'na bağlı uçaklar Türk askerlerini şehit etti. Ama biz açıkça bunu da dile getiremedik. Yani Savunma Bakanlığımız, hükümet yetkilileri bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı. Yani bu ateşkes değil, bir anlaşma, bir mutabakat metni. Velhasıl şu da bir gerçek ki herkes biliyor aslında, Beşik'teki çocuk da biliyor. İdlib bir çıkmaz sokak. Biz uzun vadeli de olsa, orta vadeli de olsa, bırakın orta vadeyi, kısa vadeli de olsa İdlib'de bir çözüm de yok şu anda. Net ifade etmek gerekiyor. Türkiye biraz daha kuzeye çekildi. Biraz daha güneyi aslında Rusya'nın kontrolüne bırakmış oldu. Rusya'nın kontrolü demek bizim tabirimizde rejim güçleri ama gerçek adıyla Suriye Arap Cumhuriyeti'nin güneye, İdlib'in güneyine hakim olacağı anlamına geliyor. Aşama aşama, peyderpey İdlib'in kontrolü tamamen ki haklı olarak da egemen devlet olan Suriye'nin kontrolüne geçmiş oluyor. Yani bugün çatışmayı engellemiş olduk ama er ya da geç ya Türkiye oradan çıkacak Ya orada terörizm tamamen bitecek. Rusya Federasyonu Suriye Arap Cumhuriyeti bayrağını oraya ya asacak, ya asacak. Başka alternatifi yok. Yani İdlib'de artık yani bunun başka bir formülü yok. Sadece biz yaklaşmakta olan, hatta gelen krizi böyle bir mutabakat metniyle, ben ateşkes metni demiyorum, ertelemiş olduk. Durum bu. Aslında çıkmaz sokak burada. İşte Adalet Kalkınma Partisi de bu noktada Avrupa Birliği kozunu son kez masaya koyuyor. Keza değerli izleyiciler, yarın Sayın Erdoğan Brüksel'e gidecek, Belçika'ya. Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel'le ve Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'le bir dizi görüşmeler yapacak. Bu görüşmelerin ana maddesi göç, güvenlik, bölgedeki istikrar ve Suriye krizi olacak. Keza değerli izleyiciler, Avrupa Birliği'nden heyetler geçtiğimiz hafta Türkiye'yi sık sık ziyaret etti. Avrupa Birliği liderleriyle biz 27 Şubat'tan itibaren Merkel, Macron gibi liderlerle de telefon trafikleri yoğun oldu. Keza Çavuşoğlu diplomasi anlamında kendisinden beklenen performansın kat kat üstüne çıktı. Ama yarın Sayın Erdoğan Avrupa Birliği'ne gittiğinde aslında bazı tezlerimizi de ispatlamış olacak. Nedir? Şimdi Türkiye güvenlik noktalarını bıraktı. Göçmenler, mülteciler geçiyor. Şimdi hepimizin aklında soru şu. Hepsi gidecek mi bir? Gidenler geri gelecek mi ki? Teorik olarak baktığımızda Türkiye 16 Aralık 2013 tarihinde Avrupa Birliği ile imzaladığı geri kabul anlaşması var. Bu geri kabul anlaşmasından Türkiye vazgeçti mi? Hayır. Türkiye feragat etti mi? Hayır. Türkiye bu anlaşmayı iptal etti mi? Hayır. Avrupa Birliği vazgeçti mi? Hayır. Ortada böyle bir durum söz konusu şimdi. Bunun adını doğru koyalım. Geçici bir kriz var mı? Var. Türkiye, ben İdlib operasyonu yapıyorum, güvenlik noktalarımı, güvenlik güçlerimi güneye kaydırıyorum diyerek sınır güvenlik noktalarını Avrupa Birliği'nin resmi bildirimde bu şekilde bir açıklık bıraktığını ifade etti. Bu şu demek. Yarın muhtemelen, keza bugün Erdoğan şu cümleyi de kullandı. Bu sefer, daha doğrusu özür diliyorum, bu kez farklı bir sonuç bekliyoruz. Yarınki Avrupa Birliği görüşmeleri daha da somut olacak. Aslında bu iktidarın son kozları. Çünkü bugüne kadar 2013'ten 2020'ye kadar olan 7 yıllık süreçte ama özellikle 2016'dan itibaren AKP iktidarı peyderpey Avrupa Birliği'nin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi bu göçmenleri koz olarak kullandı. Ama artık koz olmaktan çıktı. Çünkü rest dedi, masada görüldü her şey. Artık başka koz sunmak zorundasınız. Sonuçta bir göç akımı yarattı mı? Yarattı. Türkiye daha fazla göç akımı yaratabilecek güç mü? Güç. Ama Avrupa Birliği artık korkunun ecele fayda olmasını gördü. Bunun için bir dizi önlemler almaya çalışıyor. Yunanistan'la dayanışma gösteriyor. Bir yandan Türkiye'yi anlaşmayı hatırlatıyor. Evet, Türkiye halen masada, halen bu anlaşmada yürürlükte. Ne tür bir sonuç bekliyoruz diyecek olursanız ki yarın zaten bu göreceksiniz dostlar. Avrupa Birliği Bir tek şartla ki dün değerli izleyiciler Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'de Dışişleri Bakanları acil olağanüstü toplantı yaptılar ve net bir karar aldılar tüm AB ülkeleri. Alınan karar şu: Türkiye sınırlarını tekrar güvenli hale getirsin. Daha sonra teknik detayları konuşalım. Anlaşmanın güncellenmesi, ekonomik yardımlar, vize serbestliği. Keza Türkiye bir de vize serbestiyet istiyor ki ama sorun da şu: 2013 tarihinde 16 Aralık'ta bizzat da Erdoğan imzaladığı anlaşmada 74 fasıl, yani 74 başlık var. Bu başlıkları yerine getirecek, Türkiye sorumluluklarını yerine getirecek. Avrupa Birliği de ekonomik sorumluluklarını ve vize konusunda yardımcı olacak. Bu kadar netti aslında. Evet, Avrupa Birliği vize konusunda şimdi tekrar adım atmak istiyor ama Türkiye o 74 başlığı yerine getirmemişti. Bunlar içerisinde gazeteciler özgürlük vardı. Hukuki düzenlemeler vardı. İnsan hakları düzenlemesi vardı. Yani Avrupa Birliği aslında bu çok tarihi bir fırsat anlaşmaydı. Avrupa Birliği'nin güvenlik sorununu, üstelik çok büyük bir ulusal güvenlik sorunu mu artık Avrupa Birliği'nin güvenlik sorunu Türkiye tek başına üstlenecekti. Demokratik değerlerde kazanacaktı ama 16 Aralık 2003, hani malum 17 Aralık operasyonundan bir gün önce imza atılmıştı. Ondan sonra Türkiye zaten bir daha rayına da oturmadı. Avrupa Birliği'ne aslında girme şansımız vardı. Çünkü o 74 madde, o şartlar zaten Avrupa Birliği standartlarıydı. Hani Kopenhag kriterleri yok, Ankara kriterleri diyoruz, yok Brüksel kriterleri diyoruz ya. Gerçek anlamda bu geri dönüş anlaşması hayatta olmuş olsa, Türkiye bunu bir koz olarak kullanmayıp da Avrupa Birliği'ne bir entegrasyon projesi olarak değerlenmiş olsaydı tarihi fırsat bizzat da Erdoğan tarafından yazılacaktı. Avrupa Birliği'ne giren liderdi. Ama malumunuz arkasından 16, 17, 25 Aralık, arkasından 2015 darbe girişimi, arkasından gitgide totaliter bir rejim haline gelen otokratik bir yönetim anlayışının hakim kılınması, faşizan, sağcı, şövenist bir dilin artık siyasetimizde hakim olması, gazetecilerin, muhaliflerin tutuklanması, tabiri caizse Türkiye'nin demokrasi rayında topyekün çıkması, zaten bu fasılları bile artık tartışmaya gerek kalmadı. Artık şartımız şu: ya sınırlar açarız ya da bize vize serbestiyeti verirsiniz. Önceden neydi? Biz bu şartları yerine getirirsek zaten alacaktık. Evet, şimdi yarın Erdoğan farklı bir sonuç bekliyor. Beklenen sonucun ben Avrupa Birliği adına pozitif bir sonuç olduğunu düşünmüyorum. Mali bir sonuç olacak. Bunun adını doğru koyalım. Ama ne tür bir mali sonuç olacak? Çok basit arkadaşlar aslında. Avrupa Birliği bu anlaşma gereği Türkiye'ye 6.3 milyar avroluk bir yardım yapacaktı. Bu yardımları peyderpey denetimli olarak yaptı. Altını özellikle çiziyorum, denetimli. Doğrudan Türkiye Cumhuriyeti'ne vermedi. Proje karşılığı sivil toplum örgütleri, AFAD, Kızılay gibi kurumlar dahil olmak üzere vermeye çalıştı. Bir kısmında bu projelerin pozitif sonuçlanmaması, denetlenememesi yüzünden Avrupa Birliği bu paraları Türkiye'ye göndermedi. En azından Avrupa Birliği tarafından açıklaması bu. Türkiye'nin temel tezi de şu ki bu anlaşma yapıldığında 1.2 milyon Mülteci, göçmen, sığınmacı, kaçak vardı. Ama bugün sadece Suriyeliler bazında hesap yaptığımızda yaklaşık 4 milyon insan daha var. Tabii ki bu anlaşmanın revize edilmesi gerekiyor. Ama vize serbestliği konusunda Türkiye fasılları yerine getiremedi. Demokrasi standartları, adalet standartları, özgürlük standartları. Şimdi Avrupa Birliği artık masada, karşımızda muhatap. Belki de Avrupa Birliği ile bir anlaşma yapmak için ya da gelecek vaat edebilmek için son kez masada olacağımız gün. Yarın, yani 9 Mart 2020. Bu iktidar aynı zamanda diplomatik anlamdaki son kozu. Avrupa Birliği kozu. Bundan sonra bu koz bir daha hayatta şans gelmeyecek karşılarına. Keza Türkiye'nin de başka denklemleri var. Şimdi o denklemleri anlatacağız. Hem iç politik denklemler hem dış politik denklemler var. Rusya ile er ya da geç ama bu kısa vadede, uzun vadede bahsetmiyoruz. İpler kopacak. Hem de İdlib'de kopacak. İdlib'de geçici bir sorunu çözdük. Amerika Birleşik Devletleri artık bir seçim atmosferinde. Nisan ayına kadar ABD ile eğer güçlü stratejik bir müttefiklik ilişkisi kuramazsak Nisan'dan sonra Trump dahi topal ördek pozisyonuna düşecek. Çünkü seçilip seçilmeyeceği garanti değil. Keza kendi ülkesindeki milliyetçi, şövenist bir dilde kullanmak zorunda. Yani Türkiye'yi kazanayım, Türkiye ile yol arkadaşlığı yapayım, Türkiye ile işbirliği yapayım modunda olmayacak. Aslında bu süreci yönetebileceğimiz bir dayanak liman gibi düşünmek gerekirse Avrupa Birliği var. Ama işte yarın o görüşme nasıl, hangi teknik şartlarda olacak bilmiyoruz ama şu bir gerçek, ben şahsi fikrimi söylemek istiyorum. Yarın ya da ertesi gün, ama yani çok da uzak bir tarih vermiyorum. 48 saat içerisinde Türkiye tekrar sınır kapılarını, üstelik çok da güzel bir propaganda yapacaklar. Biz sınırlar açtık ama Yunanistan vahşice, insan haklarını ihlal ederek, mültecilere kötü davranarak adeta insanlık dramı yaşatıyor. Tekrar sınırlarımızda koruma yapıyoruz. Biz ensarız muhabbetine geçecekler. Tüm dünyayı da böyle deklar edecekler. Kendi tabanlarını da böylece motive etmiş olacaklar. Üstelik biz göndermeye çalıştık, bir kısmını gönderdik diyecekler. Yani 48 saat içerisinde bu olacak. Bu söylemleri şimdiden biz burada 23 derecede ifade edelim değerli izleyiciler. Tabii Avrupa Birliği bu noktada eğer sınırlar kapatıldığını görürse dakikasında bu sefer denetimsiz bir para verme söz konusu olacak. Rakam ne olacak dersiniz? Şahsi fikrimi söyleyeyim. Adalet Kalkınma Partisi kaynaklarına edindiğim bilgi de bu. 10 milyar avroya yakın bir para da talep edilecek. Hani bu Türk ekonomisine bir hayat öpücüğü desek yeridir. Çünkü durum çok da parlak gitmiyor. Aslında bu bizim ekonomimizden de kaynaklanmıyor. Zaten bizim ekonomik verilerimiz fazlasıyla kırılgan ama küresel olan ve gelmekte olan bir kriz var. Bir resesyonla başlayan dünya ekonomilerindeki kriz artık bölgemizde, artık dünyanın farklı yerlerinde farklı şekilde isyanlar, farklı şekilde tepkiler oluşturuyor. Hatırlayanlar bilirler, Ekim-Kasım ayındaki yayınlarımızda Lübnan'a, Şili'ye ve Irak'a dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştik. Buralarda yaşanacak bir ekonomik krizin ki toplumsal reaksiyon tam da bu coğrafyalarda artıyor. Farklı farklı dünyalardan bahsediyoruz. Lübnan, Irak, Şili normalde aynı denklem içerisinde Bilmiyorum, değerlendirilebilecek hiçbir unsuru yok. Ama bugün değerli izleyiciler, Lübnan Başbakanı Hasan Diyab çıkıyor televizyonlara. Rakamı söylüyorum, 1.2 milyar dolar. Çok büyük bir rakam değil. Ama Lübnan ekonomisi için büyük bir rakam derseniz şu anda 1 sente muhtaç. Ve çıkıyor diyor ki Lübnan devleti olarak temerrüte düştük. 1.2 milyar dolarlık borcu askıya aldık diyor. Temerrüte düşmek ne demek? Borcu ödeyememek demek. Ama iflastan önceki bir devletin yapacağı en büyük açıklama. Bu dakikadan sonra zaten yurt dışından yatırımcılar gelmeyecek. Bu dakikadan sonra Lübnan'da finansal işlemler risk üzerinde değerlendirilecek. Sermaye sahipleri yatırım yapmayacak. Lübnan ekonomisi bu temerrüt açıklamasından sonra peyderpey değil, hızlıca iflasa doğru gidecek. Keza dün 20 Lübnan'daki bankanın mal varlığı donduruldu. Bu ne demek? Şimdi bize de etkisi şu, hani Avrupa Birliği'ne bağlamak da istiyorum. Küresel bir kriz geldi ve bu krizin ilk patlak noktaları. Yani şöyle söyleyeyim, bir volkan patlaması gibi düşünün. Öncesinde dağın eteklerinde bazı yerlerde gazlar çıkmaya başladılar ya. İlk gaz Lübnan'dan çıktı, Şili'den çıkacak, Irak'tan çıkacak. Ve bu kırılgan beşli dediğimiz Türkiye'nin içinde bulunduğu gruplar nüfus bulacak. İlk kriz, şunu söyleyeyim, başka yerde dalga etkisi yaratırken bizde tsunami etkisi yaratacak ve Türkiye'de yaratacak. Çünkü neden? Ekonomik verilerimiz oldukça kırılgan, dayanıklı değil. Bir krizi savabilecek öz birikimimiz yok, üretim değerimiz yok. Üstelik enflasyon rakamlarımız orta. Bunun dışına geçiyorum arkadaşlar. Tüm verilerle oynayabilirsiniz ama sokaklar işsiz dolu. Genç işsizlik oranı Cumhuriyet tarihinin neredeyse 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizin rekoru. Hal böyle olunca Avrupa Birliği ile eğer ekonomik yardımın ötesinde bir dizi ticari, bir dizi sosyal, bir dizi avantajlı anlaşmalar yapılmaz. Hatta bu koronavirüsünü bile lehimize kullanmazsak, sonuçta Avrupa Birliği gerek üretim anlamında gerekse ithalat anlamında Çin gibi sektörleri kullanıyor. Hindistan gibi, Çin gibi, ama kendi işlerinde de İspanya, İtalya'yı ön plana çıkıyor ama ikisinde de koronavirüs var. Bu noktada Türkiye kendisini iyi pazarlar. Hani demokrat söz olup olmayacağını vereceğine inanmıyorum ama demokrasi adına bir dizi sözlerde verirse, ki vermek zorunda, bir ihtimal Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimi sonuçlanana kadar ve büyük bir ihtimal diyoruz Amerika'ya ama hatta %100 bir olasılıktan söylüyoruz. İdlib krizi tekrar çıkana kadar bir yol alınabilir. Bu iktidara bir can suyu, bu iktidara bir öpücük gibi de değerlendirebilirsiniz. Ama uzun vadede ne kadar etkili olur derseniz samimiyet etkisine bakmak gerek. Dünyanın hiçbir lideri Türkiye bu noktada Türk yönetimine güvendiğini de düşünmüyorum. Çünkü defalarca kavga eden ey Avrupa, ey Yunanistan, ey Hollanda, ey Rusya, ey ABD, ey Yeni Zelanda. Ya Yeni Zelanda ya. 8500 kilometre uzaktaki ülkeyle kavga ettik ya. Daha ötesi yok. Herhalde kavgalı olmadığımız bilmiyorum. Tanzanya falan vardı belki. Öyle bir durumdayız. Yani diplomasimiz yerlerde. Bu noktada asla şüpheniz de olmasın.
İşte böyle bir durumun içerisindeyiz. Kaotik bir durummuş gibi görülüyor ama iktidar eğer yarın Avrupa Birliği kozunu doğru ve sağlıklı olarak oynayamaz. Reste rest demeyip de biz sınırlarımızı açtık ama İdlib yüzünden açtık. Ama siz de İdlib'de bize yardımcı olmanız gerek. Anlaşma yaptığımda 1.2 milyon sadece Suriyeli vardı. Bugün 4 milyon. Ve sizler yardım yapmadınız. Evet, biz de vize serbestiyet anlaşmasını yapamadık. Arkasından 17-25, arkasından 15 Temmuz darbe girişimi gerçekleşti. Bazı demokratik değerlerden OHAL adı altında uzaklaştık derse bir ihtimal iktidar eğer demokrasi adına, hukuk adına, adalet adına da bir takım sosyal sözler verirse ki bu hafta özellikle bakın arkadaşlar şu cümlelere çok dikkat edin. Erdoğan çarşamba günü grup toplantısı yapacak. Adaletten, özgürlükten, sosyal haklardan bahsediyorsa, keza bugün Kadınlar Günü'yle açıklamasını herkes 8 Mart klasik danışmanları tarafından hazırlanmış açıklama olarak değerlendirebilir. Tam tersi Kadınlar Günü açıklaması, faşizm üzerine yaptığı açıklamalar, emekçi kadınlar üzerine vurguladı. Tam da Avrupa'ya ben gelmeden önce selam çakıyorum konuşmasıydı. Ve ben iddiamın da arkasındayım. Bu yayını izleyen mutlaka dostlarımız bilir. Ben 15 Mart'la 20 Mart tarihler arasında, ki burada tekrar tekrar ediyorum, bir Kürt açılımı da yapılacak. Bir çözüm süreci mi dersiniz? Hani adı konuşulacak. Hani öyle bir süreç başlayacağını da düşünmüyorum. Ama tam da bu durum gerçekleşecek. Bakalım hep birlikte neler olacak göreceğiz dostlar. Tabii bu ihtimaller ortada. Peki bir yandan da Erdoğan Brüksel'e gidiyor. Sonuçta diplomatik tercih arayışları bunlar. Rusya yok. Bir yandan baktığımızda değerli izleyiciler, Amerika ile ilişkiler tam oturmadı. Avrupa Birliği pamuk ipliğine bağlı. Hatta kopmak üzere. Hatta Avrupa Birliği Türkiye'yi tehditkar ve şantaj yapan bir ortak aday olarak görüyor. Aday diyoruz. Hani ortak da değil. Ama iç politik denklemlerde o kadar siyaset kırıldı, o kadar gerildi ki yani artık birbirine hakaret etme özgürlüğünü siyasi bir tercih olarak görüyoruz. Hani ben bunu iktidar için de demiyorum, muhalefet için de benzer bir durum söz konusu dostlar. Tabii giderken de Erdoğan pimi çekilmiş bir bombayı gündemimize bıraktı. Nedir? Kanal İstanbul. Şimdi arkadaşlar burada lütfen bu tartışmalara girmeden önce 3 şeye dikkat edelim. 1. Bu bir gündem değiştirme operasyonudur. Ne Adalet Kalkınma Partisi'nin, ne muhalefetin, ne de toplumun, yani bizlerin gündeminde bir Kanal İstanbul gerçeği yok. Yapılan anketler ortada. AKP'nin kendi anketleri ortada. Hatta bu konuyla ilgili bu yandaş havuz medyalarında bile bu haberler çıktı. Kanal İstanbul'un desteği %34. AKP bunu tekrar %51'e çıkaramaz. Konsolide edemez. Hele hele siyasi ikbalini bir projeye bağlayamaz. Proje yakında ihaleye çıkacakmış. Kazma vurulacak vesaire vesaire. Ama 2020 iktidar için kritik bir tarih. Değişim ve dönüşüm tarihi. Kendi içinden çıkacak olan partiler, bu partilere yönelimler, meclis aritmetiğinin değişmesi vesaire vesaire birçok kombinasyon, olasılık matematik olarak masamızda. Ama ben hala tezimin arkasındayım. 2020 değişim ve dönüşüm yılı. Bunu saray da biliyor, Erdoğan da biliyor, AKP iktidar da biliyor. Hal böyle olunca Kanal İstanbul'da aslında muhalefetin Oyalamak, muhalefeti, toplumsal muhalefeti marjinalleştirmek. Marjinalleştirmek diyorum, sakın bu cümlemden yanlış anlaşılma olmasın. Türkiye'nin konuşması gereken daha öncü sorunları var. Ulusal güvenlik sorunu var. Yanlış Suriye politikası var. Şehit olan askerlerimiz var. Genç işsizlik var. İşsizlik var ya. Ne hangi siyasete inanırsan inan, akşam insan evine ekmek götüremiyorsa o ülkenin en büyük sorunu budur. Enflasyon var. Eğitim sorunumuz var. Sağlık var. Çökmüş, ruhuna Fatiha okunmadan mezara konulmuş bir adalet sistemimiz var. Ama muhalefet bunlarla uğraşmak yerine görüyorsunuz yapay yapay. Mesela şu 3 gazeteci, pardon 3, 4, 5, 6 özür diliyorum. Oda TV'den 3 kişi, Yeni Çağ'dan 1 kişi, Yeni Yaşam Gazetesi'nden 2 kişi tutuklandı. Son 3 günde tutuklandı arkadaşlar. Çok uzak bir tarih değil, son 72 saatte. Kaç tane muhalefet milletvekili bunların duruşma salonundaydı? Ben Ahmet Şık'ı tanıdım, gördüm. Hakkını yemeyeyim. Barış Pehlivan da belki varsa vardır. Terkoğlu'nu da görmedim. Keza Murat Ağırel'de de görmedim. Ya bu kadar mı muhalefet? Yani sarı öküz davalarıdır bunlar. Yani bunlar üçü de yan yana gelmeyecek isimler. Düşünebiliyor musunuz? Oda TV, Yeni Çağ ve Yeni Yaşam Gazetesi. Fikirsel olarak, ideolojik olarak zaten farklı kutuplar. Ama muhalefet hepsini aynı bir torbaya koyuyor iktidar. Daha doğrusu İstanbul yargısı, daha doğrusu pelikancılar koyuyor. Muhalefet de sessiz sessiz izliyor. İşte Erdoğan da tam Brüksel'e giderken pimi çekilmiş Kanal İstanbul bombasını koydu. Giderken de şu cümleyi kullandı. Başka bir adım daha atıyoruz. Onu da engelle CHP. CHP yalnız, CHP değil. 18 Mart Çanakkale Köprüsü. Allah'tan CHP'nin bu konuda bir söylemi yok. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz dostlarım. Tabi bu arada ilginç gelişmeler var. Mesela yarın Erdoğan Brüksel'e gidiyor ama Almanya'da Yunanistan'a bir polis desteği var. Haber bu. Ama merak etmeyin, sayıca çok çok azlar. Hatta bir eyalet, Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti. Umarım doğru telaffuz etmişimdir Almanca. Bundan önce 6 polis göndermişti Yunan sınırına. Şimdi birkaç katına daha artıracakmış. 2015'te göndermişti. Muhtemelen 30'a çıkacakmış ama bu da ilginç bir haber olarak sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyiciler. Tabii Avrupa dedik ama İtalya'da arkadaşlar artık koronavirüsüne resmen teslim oldu. Bugün itibariyle 16 milyon İtalyan yurttaşı resmen karantinada. 14 kentte İtalya'nın kuzeyi tamamen karantinaya alındı. 233 kişi İtalya'da yaşamını yitirdi. Toplam 3500 kişi hayatını kaybetti. Bu rakam öyle küçük bir rakam da değil değerli izleyiciler. Bu şu demek aslında, İtalya'da artık Avrupa Birliği'nden beklentilerini yükseltiyor. Bu virüsle mücadele etmek istiyorsak bütçe esnekliği istiyordu. 2 yıl önceki yaptıkları bütçe Avrupa Birliği'nden reddedildi. Defalarca tekrar getirildi. İtalya'da sağ popülist demokrat bir iktidar var. Yani ortaya karışık bir iktidar var. Sol demeyeyim de sosyal demokratlar var. Faşist bir kanat var ve popülist söylemleri olan bir kanat var. Bizim anasol ne hükümeti dönemleri gibi. Ama İtalya'da çok yakında o merkez sağdan güçlü bir parti çıkacak.
Sonuçta Avrupa'da yükselen bir ırkçılık hareketinde eğer kafamızda canlandırırsak İtalya'da bir dönüşüm yaşanabilir. Yani demokratların veya sosyalistlerin tekrar iktidara gelme durumu da yok. Bu açıdan ilginç bir haber olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bugün değerli izleyiciler Lübnan haberini sizlerle paylaştık. Temerrüte düştü dedik ama nedense Türk medyası yazmadı. Maria Zaharova, Rus Dışişleri Bakanlığı sözcüsü. Bugün bir açıklama yaptı. Biz dedi, üzerimize düşeni yapıyoruz dedi. Rusya ve Türkiye liderlerinin görüşmesi sonrası Suriye ile ilgili çok formatlı anlaşmalar için ilerleme sağlamalıyız dedi. Sağlamalıyız dedi. Ortada bir şey var ki bir duman çıkıyor. Ama ateşi daha henüz göremedik. Arkadaşlar hatırlayalım, o gün Moskova'da 5 Mart gecesi Sayın Erdoğan'la Putin ne demişti? Bir hafta içerisinde ilgili bakanlıklar görüşecek, karara bağlayacak. 3 gün geçti, kaldı 4 gün. Toplam 96 saat. Tam da 96 saat bu canlı yayınımızı baz alırsak. 96 saat sonra ne olacak? Ortada henüz bir şey yok. Bugün Ankara'ya dostlar, pardon bugün diyoruz ama yarın izleyecek, aslında tekrar izleyicilerimiz için Rusya'dan bir heyet gelecek. Dışişleri Bakanlığı'ndan ve Savunma Bakanlığı'ndan. Bu teknik, hani anlaşmanın teknik koşulları var. 6 kilometrelik güvenlik noktası, Türkiye'nin gözlem noktalarının akıbeti ne olacak hep birlikte göreceğiz. Ama bundan önce 3 kez o teknik görüşmeler çok da başarılı olmamıştı. Eğer bu görüşmeler başarılı olmazsa bakın görün 96 saat sonra Perşembe akşamı nur topu gibi bir İdlib kriziyle daha karşı karşıya kalabiliriz. Umarım öyle bir ihtimal olmaz. Umarım bir askerimizin burnu dahi kanamaz. Temennim bu ama bu ihtimaller maalesef masada olduğunda sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyiciler. Evet, bir pazar günü dolu bir program yapmaya çalıştık. Farklı bir bakış açısı, farklı bir vizyon katmaya çalıştık. Şimdi bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda canlı izleyen tüm dostlarım, bir dakikanızı ayırın. Ne bir dakikası, 5 saniyenizi ayırın. Sohbeti kapatın. Şu beğen butonuna basalım daha fazla izleyici ulaşmak için. Kanalımıza onlarca kişi abone olmadan izliyor dostlar. Oysa abone olursanız umudu büyütmüş, alternatif medyayı büyütmüş olacağız. Gerçekleri daha fazla kişiye söylemek için bir katkı olacak. Velhasıl değerli izleyiciler, bunun dışında ben ne yapabilirim diyen dostlar, şu anda hemen ister canlı ister tekrar izleyin. Katıl butonuna basarak bayiden bir gazete alırmış gibi emeğimize, mücadelemize finansör olabilirsiniz. Sonuçta bizim arkamızda partiler, dernekler, vakıflar yok olmasın da. Bu yayınların tek destekçisi, tek sahibi sizler olma şansınız var. Geleceğin Türkiye'sinde ben de varım diyebilme şansı var. Patreon.com/Gökhan Özbek üzerinden katkı sunabilirsiniz. Kreosus.com/23 derece üzerinden katkı sunabilirsiniz. Hiçbir şey mi yapamıyorsunuz? 0530 234 97 67 WhatsApp iletişim hattımız. Ben ne yapabilirim diye bir sorunuz varsa biz de o soruyu yürekten cevaplandırırız. 23.23'te yine karşınızda olacağız soru cevaplarla. Gündemi farklı değerlendireceğimiz bir interaktif yayın olacak. Sizler katılacaksınız bu sefer. Bizler cevaplarımızı vereceğiz. Bir 23 derece klasiği. Sonuçta 23 derecenin en büyük özelliği de interaktif izleyici olması. Sizlerden başka diyeceğiniz bir şey yok. İyi ki varsınız dostlar. İyi ki bu yayını izlediniz diyorum. Daha fazla izlemeniz dileğiyle. Umudu büyüteceğimiz o güzel yayınlar hazırlanacağım ben tekrar. Sizi orada da bekliyorum. Bildirimleri açalım.
Katıl butonuna basan arkadaşlarımıza da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.